Kilis gerebici yaparak oğluma araba alıyorum. Part 13.
Baba artık işleri de büyüttük. Görüyorsun kaç kişi çalışıyoruz. Arabayı ne zaman alıyoruz?
Alacağız oğlum.
Ben artık bu sevdaya inanmamaya başladım.
Düşme Ahmet'im.
Ahmet. Düşme ya.
Her zaman olduğu gibi hamurumuzu incecik açıyoruz. Alabildiğince dolduruyoruz.
Ceviz nerede? Hadi çabuk, babam ceviz bekliyor. Babacım bak cevizi tezgaha döküyorum.
Dök oğlum dök. Maşallah Ahmet.
Döktüm babacım. Baba gördüğün gibi değil Türkiye'nin, dünyanın her bölgesine neredeyse gerebiç satacağız. Ama hala arabam yok.
Olacak oğlum olacak.
Dök hadi dök, araba almam lazım. Baba bak artık insanlar bizimle fotoğraf çekilmeye geliyorlar.
Sağ olsunlar oğlum, ayaklarına sağlık.
Bir de bana araba mı alsak?
Alacağız oğlum. Senin bu araba sevdan yüzünden ruh halim ejderhaya kafa tutan bir atmaca.
Baba şurada bir araba parası ceviz var. Türkiye'nin her bölgesine kırılmadan kargo gönderiyoruz. Bence artık araba alalım ya.
Siz değerli takipçilerimize yoğun ilginizden dolayı teşekkür ederiz. Her gün araba araba kargo çıkartıyoruz. Şey oğlum, gerebiç arabası.
Kerebiçin bile arabası var.
Senin de araban olacak.
Baba küçükken de takdir alırsan sana telefon alacağım demiştin. Onda da beni böyle süründürmüştün ama almamıştın.
Önemli olan Allah'ın takdirini almak oğlum.
Fabrika gibi olduk maşallah. Şu pişmiş kerebiçleri çıkart. Daha bir sürü siparişimiz var. Bence bir araba almaya hak ediyorum.
Daha değil oğlum.